Main eventimiz başlamak üzere. Main event başladı. Roman Reigns, Big E, çalındı zil. Bakalım kim kazanacak? Big E, Big E tezahüratları var. Roman şu an bakıyor onlara. Duydun mu? Bak beni de siktiler çekiyor. Hadi. Big E and King Woods. Roman. Aynen bak şu an güzel bilgi veriyor burada. F C W zamanlarından beri diyor. Tanıyorlar birbirlerini falan. Bilmeyenler varsa Big E için çok zamanda büyük şeyler düşünüldü bu arada Vince McMahon falan. Hatta Shield ilk kurulurken Big E'nin adı falan adı geçiyor. Bilmeyenler için söylüyorum. Yani farklı, çok farklı bir yola gitti. Ama Big E için kendi genel kariyeri için başarılı oldu New Day bence. Çünkü New Day'de kendi artık bütün şeyini yapabildi yani. Kendini verebildi. İstediği gibi. Özgür bırakıldı bu arada bilmeyenler varsa. New Day özgür bırakılmış bir oluşum. Vince McMahon istediğinizi yapın falan. Ona göre tabii yine değerlendiriliyor. Paul Heyman gerçekten motive mi ediyor şu an Roman'ı? Burası bu şu an çok gereksiz. O kadar gereksiz ki şu an. Paul Heyman yani gerek yok yani ha. Motivasyon vermesine şu an. Let's go. Roman Reigns'e kim olduğunu hatırlattı diyor Paul Heyman. Hatırlamıyordu sanki hiç. Roman'dan adım adım Big E'de karşılık veriyor. Ben böyle bu maçtan böyle Big E'nin ezileceğini falan düşünmüyorum bu arada. Şampiyon yaptılarsa o gider yani. New Day'in güzel bir oluşum olduğunu paranoya ben de düşünüyorum bu arada. Sevilmeyebilir. Anlıyorum sevilmemesini. İşte rengarenk bilmem ne makara sarıyorlar falan ama her şey de ciddi olamaz yani. New Day bence çok güzel bir oluşum. Ben de seviyorum. Take the power away of Big E. Roman. Both. Come on guys.
Big E. Paul Heyman çok garip bakıyor yalnız kenardan. Erkan Çakıroğlu hoş geldin. New Day Rocks mı? Kesin Rock dönecek. Ya git. Samet. Big E. Doğru diyor bu arada Pat McAfee. Gördüğümüz en iyi Big E bu diyor. Aynen. W W E şampiyonu yani ne olsun. Bir insan kariyerinde W W E şampiyonu oluyorsa kariyerinin zirvesindedir yani. İleride farklı boyutlara geçirir. O kemeri çok daha uzun süre tutar falan, o ayrı. Acıtır bu. Big E. Sakatlandı mı lan? Wow. Splash. N D R tişörtleri var abi New Day'in. Aynen. New Day Rocks. New Day Rocks. Bu. Bu. Roman Reigns. Bak artık beni dinlemen lazım diyor. O kadar sana söylüyoruz. Hakemi şimdi indirecek. Kıllı asıllı. Şovun genel olarak ben iyi geçtiğini düşünüyorum bu arada. Erkan Çakıroğlu. Bununla ilgili zaten inceleme videosunda yaparım. Şu anlık bir maç hariç, kick-off'u saymıyorum çok. Bir maç hariç bence güzel bir şov izliyoruz. Sucking the life out of Big E. Hayatını emiyor, sömürüyor.
Roman. One, two, olmadı. Roman diyor ki olmuyor, olmuyor, olmuyor. Paul Heyman çok rahat yalnız. Ama bu maç bu kadar kolay bitmeyecek bu arada. Şimdiye kadar en iyi maç hangisiydi Survivor Series'de? Bence Charlotte Becky'ydi. Big E'nin kilosu fazla olabilir. Kas kütlesi çok fazla çünkü. Fazla kilo ol- olabilir yani zaten. New Day. Merhaba İsko Baba. Şimdi boy olarak falan tabii çok şey Roman bilmiyorum da. Ama Roman da fazla kiloludur ya. Baktığın zaman ya ağır basıyordur kilolu derken öyle şey değil yani. Olmadı. Erkekler beşe beş de iyiydi. Ama bence bence Becky Charlotte daha iyiydi. Şe- Çenenizi kapatın Brooklyn. He, oraya gelip hepinizin hepinizi tokatlarım çekiyor şu an Roman Reigns. Brooklyn'e laf atıyor. Ha, Brooklyn diyor. Paul Heyman da geriliyor. Seyircilerle konuşuyor falan ya Roman şu an güzel. Agresif. Roman'ı Big E'ye göre daha ince mi zannediyordun? Roman bayağı iri lan. On oluyordu lan. Bıraksa almıştı bu arada. Three. Four. Orada maç bitse ben de gülerdim bu arada yani.
Come on. Come on. Roman yerde. Big E yerde. Sıradan tag team gibi görünmüyordu bence Shield bu arada. Aura, Aura Mania. Bir şeyler olacağı belliydi o takımın. Bir yerlere geleceği oradaki kişilerin belliydi. Özellikle Roman Reigns'i zaten önceden düşünüyorlardı. Roman Reigns'i yükseltmeleri. İlk zamanları bence Dean Ambrose daha ön plandaydı ama. Another belly to belly. Hareketlere bak hareketlere. Roman yaptı bir de onu. New Day Rocks. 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 Come on. Come on. Olmadı. Hop. Samoan drop. One, two. Olmadı. Universal Champion. Done. New Day. Hop. Nice. Closest we've seen. Tribal Chief. Let's go. Maçın ufaktan hızlanması gerekiyor şimdi artık bu saatten sonra. Bir. İki. Uha. Big E. Olmadı. Roman Big E. Paul Heyman kenardan böyle sürekli sesini duyurmak çok değişik geliyor böyle. Clothesline to Big E. Big E. Kazanıyordu lan Big E. Bu kadar daha çabuk olmaz ama daha dur bismillah. Such power.
Dın dın dın. Submission geliyor. Roman'a submission geliyor. Pes etmez. Liken hoş geldin. Hiçbir şey yok. Roman'ın güce bak. Uf. Big E de iri yani bu arada. Did you see Roman Reigns? Oo. yüz otuz kilo Big E. Kaldırır. İyi kas yapmış herhalde tabii ki. Roman hiç pes etmiyor ki. Submission denemeyin şuna. Belli olmaz o işler. Belki yarın öbür gün bir Kimura'ya pes eder yani. Allah Allah. Never give up. John Cena mısın sen? Bir dakika. Uaa! Gelecek mi? Ha, Superman Punch. Superman Punch olmadı Big E. Ne demek rock bottom? Rock yapsa bitmişti. Rock yapsa bitmişti. Rock bottom yaptı yalnız ha. Paul Heyman içinde kaldı böyle. One, two, three. Roman. Roman kendi kendine konuşuyor böyle. Becky de yapsa bitmişti. <laughs> Roman. Uam. Artık geliyor. Hissediyor. Hissediyor. Big E. Superman Punch. Lan yıkılmadı. Yok artık. Big E? <laughs> Oğlum sen Hogan mısın? Ne yapıyorsun ya? Bu ne? Feel the power harbiden bu arada.
Yok artık, iki tane Rock Bottom yedi, iki tane Superman Punch yedi. Ne yapıyorsun Big E? Harbiden feel the power lan. Yok artık yani. Üçüncüyü de artık yok artık, tamam. Oğlum bundan normalde çok rahat maç alır bu arada. Roman şu an. Rock Bottom yaptı. Üç tane de Superman Punch yaptı. Şu an bildiğim maçı alır yani. Çok rahat alır yani şu an. Uaa. E karşında Big E var. <laughs> Oğlum Big E ne kadar çok. Ama bu Bu maçı Roman alacak demek yani. Spear geliyor. Oo, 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 ayağa takıldı. Vay. Big E gaza geldi. Spear geliyor, Spear geliyor. Uuu, biter. Burada biter artık. One, two. Attı, oha. Yok artık Big E. Rock Bottom. üç tane Superman Punch. Spear attı şu an. Yok artık. Big E. Arkadaşlar Big E'nin <laughs> Yuh. Yuh. Ama artık bu saatten sonra bir finisher'e gider ama. Seyirciler ne diyor? Let's go Roman, let's go Big E diyorlar şu an. Let's go Roman, let's go Big E, let's go Roman, <laughs> let's go. Allah Allah. Big E ne yaptın be oğlum? Şimdi bu adamı Seth Rollins mi yenecek? <laughs> Dur bir dakika, şu anki Seth Rollins bu adamı yenemez baktığı zaman. Ama işler öyle olmuyor işte. Big E rocks. Artık son finisher'a kaldı ama bu arada. Giyotin, giyotin. Olmadı, olmadı.
<laughs> Big E arkadaşlar Rumble'a kadar garantiledi bence artık kemeri. Bir kere daha. Olmadı bu sefer. Aa orada. Oo orada giyotin. Oo. Olmaz. Orada giyotin olmaz. Aynen bırakması lazım. Wow. Şimdi bu sefer ring içinde giyotin deneyecek. Aynen. Bu giyotini kaldırması lazım Big E'nin. Big E'nin bu giyotini kaldırması lazım. Oo. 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 <laughs> Big E. Oğlum Lesnar bu kadar Ah. Alıyordu. Alıyordu oğlum. Aa. Bu ne oğlum, Lesnar'dan çok zorluyor. <laughs> Zorluyor değil de direniyor. Demek daha doğru olur. Yani Roman'a karşı şu an daha dominant olmuyor da direniyor ama yani. Güzel. Kafa kafayalar şu anda. Daha Big E'nin performansı daha önde yalnız şu an net yani. Ne demek oğlum? Rock Bottom. üç tane Superman Punch, bir tane Spear'a kalk, kalktı lan. Artık finisher'lar eskisi gibi değil bu arada. Farkındasınız değil mi? Eskiden bu kadar finisher olmaz yani. Big E bayağı dominant oldu lan. Seth'e hayırlı uğurlu olsun değil mi artık? Başka zamana. <laughs> Seth bu Big E'yi <laughs> ipse yenemez değil mi? Bilmiyorum artık ne olacak da. Ya o iş belli olmaz bu arada. Serdar maç devam ediyor şu an. Böyle bir şey yok. Big E beş tane finisher'dan kalktı. <laughs> Yok. Şaka yapmıyorum bu arada. Ama abi Superman Punch aslında signature. Aynen iki stamp'a bakar. O işler belli olmaz zaten. Maçın gidişatına göre her türlü yenebilirler yani. Öyle bakmayın bu arada olaylara. O bu adam bu kadar güçlü şimdi ona mı yenilir diye yenilir. Paul Heyman kaçıyor. Peki.
Dördüncü Superman Punch. Artık bundan sonra da kalkamazsın herhalde bir şey. Ohohoho. Hayır. Tamam, artık biter. Yok artık, bundan da kalkamazsın. Bir, iki, üç. Bu kadar artık yani Big E çok direndin lan. Prediction'ı geri verelim. Şey, geri verelim derken bitirelim. Öngörüyü. Roman Reigns kazandı. Hadi hayırlı uğurlu olsun. Ama çok zorlandı lan Roman.